Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba Ayaz.
Merhaba.
Merhaba Doğu.
Merhaba.
Hadi gelin oyuncaklarla oynayalım.
Ya.
Ayaz Doğu telefonu getir buraya. Ayaz sen gel annem. Ayaz gel sen. Doğu gelir misin? Doğu telefonu bırak. Doğu. Açamazsın. Babaannen açmayı bilmiyor. Hayır, telefon yasak Doğu. Ayaz bir ver abisi, bir ver. Kapat da ver. Açamaz zaten. Hadi abisi ne olur. Tam senin telefonun, bir 5 dakika dursun. Hadi anneciğim sen abisin, büyüksün.
Hayır.
Aferin. Doğu sen de buraya gelir misin Doğu? Babaannen aç. Ayaz gelsene. Gel biz oyuncak odasında oynayalım. Hadi anne. Doğu gelir misin? Doğu. Babaanne açmayı bilmiyor. Açamaz ki babaanne.
Aa, ben kedinin içinde
Babaanne açmayı bilmiyor. Hii, bunun içine kim koymuş onu?
daha koydum.
Doğu niye koydun?
Çünkü koymak için o güzel değil.
Ayaz.
Ne?
Hadi gidelim biz oyuncak odasında oynayalım. Doğu gelmesin. Doğu sen gelme, biz abinle gidiyoruz. Gel anneciğim. Gel. Gel.
Kedi içinde mi?
Gel anneciğim. Ha? O açmayı bilmiyor zaten telefonu. Gel anneciğim biz gidelim. Bu oyuncaklarımızın olduğu odaya güzelce oynayalım. Doğu sen gelme, biz seninle küstük. Sen telefonla oynuyorsun çünkü. Ay bu oyuncakların içinde neler varmış ya. Bunların içinde neler varmış Doğu. Ya o hiçbir şey yokmuş. O güzel değil. Diğer şeye bakalım.
Hayır bu.
O ne ki? Bu ne? Ahtapot mu bu?
Evet, ahtapot.
Bez bir ahtapot var. Aa, Doğu da oynuyor.
Ahtapotun ya kaç kolu var?
Ahtapotun anneciğim kaç kolu var ben bilmiyorum.
8 kolu var.
Ay 8 kolu mu var?
Evet.
Ben bilmiyordum 8 kolu olduğunu. Of oyuncaklar nasıl döküldü ya? Ayaz şu kutuyu versene Doğu'ya. Hani tamir çantası var ya ışıklı.
Çıktı mı?
Işıklı tamir çantası.
Nerede?
Bak şurada sarı. Heh.
Sarı mı?
Tamir çantası. Aç, aç da Doğu'ya versene. Işıklarını açmayı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Açık mı ışıkları?
Acı değil, kapalı.
Arka taraftan açılıyor ya, hani düğmesi var annem. Aa bak abi sana ne açtı Doğu. Aferin. Aferin. Ay onu da mı döktün? Ama babaanne size kızar. Oyuncakları döktünüz diye. Babaanne size kızarsa anne. Geri toplayacak mısınız oyuncakları?
Hayır, oynayacağız.
Sonra işiniz bitince akşam yatmadan önce siz oyuncakları toplayacak mısınız?
Toplamayacağım, oynayacağım.
Ay Doğu'nun tamir çantasına bakın. Çok tatlı. Oo Ayaz'ın kamyonuna bakın çocuklar, çok büyük.
Tekerlekleri kırıldı.
Evet tekerlekleri kırılmış ya.
Doğu kırdı bunu. Bunu çocuktuk.
Of ya tekerlekleri kırılmış ya.
Onu o çıkmadı hiç.
Kim kırdı bunları? Doğu kırmadı Ayaz. Şaka yapma. Bir kere sen kırdın onun tekerleklerini. Doğu daha yoktu bile o zaman.
Hayır, Doğu kırdı onu.
Doğu kırdı. Şu küçük Doğu.
Evet.
Şu bebek Doğu.
Evet. Çok büyük.
Ki ay evet bizim kamyon. İçine Doğu bile sığıyor. Değil mi anneciğim?
Ben
Sen sığıyor musun artık? Sen biraz büyüdün ya, sığabilir misin bilmiyorum annem.
sığamam.
Evet anneciğim. Doğu. Doğu bana oyuncak ver bir tane.
Çok çok büyük. Ben.
Ay niye attın? Niye attın onu? Araba an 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 yap. An düt. Doğu sen. Ay çok güzel bir arabaymış.
Bunun içine koyalım mı?
Hadi içine oyuncakları koy. Kamyon gider düt düt düt. Düt düt düt. Düt düt düt. Araba gelir düt düt düt. Düt düt düt. Tren gelir çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Ay siz çok güzel anlaşıyorsunuz kardeşinle değil mi anneciğim? Ha bak Doğu sana yardım ediyor annem toplama ona oyuncakları. Ya. Aferin. Ay ne güzel yaptın anne. Topladın sonra döktün. Aferin benim oğluma. Hey. Sen kardeşini çok.
Seviyorum.
Evet aferin.
Çok büyük. Çekiyor. Hadi sana gidelim mi?
Biraz daha bu oyuncakların yanında oynayalım annem, sonra gideriz.
Ama gidelim.
Olur mu? Neden, içinde ne yapacaksın ki?
Hayır, bir şey yapmayacağım.
Tamam biz burada oynamak istiyoruz. Sen de gel annem buraya.
Tamam. Bir şey götürüyorum.
Doğu neden? <gasps> O püf mü? Püf mü?
Ay. Geldim.
Ayaz şu şeyi açsana bir Doğu'ya.
Ne?
<laughs>
Tamir mi?
Hayır şeyi Melodika'yı istiyor Ayaz. Böyle püf yapıyor Melodika'ya. <laughs> Çok komik ya.
Açıyor mu?
<laughs> Aç annem, çok komik bir çocuk kardeşin senin.
Açıyor mu?
Tamam açıyor, ağlama, abin açıyor bak.
Hı?
Abin açıyor işte.
Bak.
Evet üfle bir.
Ben.
Göster Doğu'ya sen. Sen Doğu'ya göster. Aferin. Aferin çocuklar size.
Çok güzel çaldınız. Çok güzel bir oyundu. Bir daha çal. Çal da Doğu. Doğu oyna. Doğu oyna. Doğu. Doğu. Oyna Doğu.
Aa, orada da bir tane oyuncak. Çerçeve, onu da alabilir miyim?
Ne var? Tamam, vereceğim sonra. Bir dakika. Sen hani melodikayı hiç çalmadın. Doğu sen çal hadi melodikayı.
Ama oradan kalk.
Neden? Onu alamazsın sen.
Alamam mıyım? Ama alırım.
Alamazsın. Onu düşürürsün. Ben onu alacağım tamam biraz sonra.
Onun içinde... Ay ben alacağım.
Nasıl alacaksın? Düşürürsün. Hadi bakalım. Çık bakalım alabilecek misin onu? Ama eğer boyun yetmezse düş. Boyun yetmedi. Hayır düşürürsün dur. Boyun yetmedi dur.
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl boyun yetmedi annem? Doğu da melodika çalıyor. <laughs> Nasıl çalıyor ya? <laughs> Dikkatli ol. Dikkatli.
Aa!
Ben tutayım, beraber alalım mı?
Evet.
Hadi ben sana yardım edeyim o zaman. Durun bir dakika çocuklar, biz şimdi alacağız. Ay. Ay.
Ama
Alıyoruz. Tut. Ayaz yardım et bana. Hoppa, tut tut tut, sıkı tut. Sıkı tut. Sıkı tut. Dökme. Yavaş. Hoppa. Evet, bir sürü oyuncağımız var burada da. Ama babaannen çok kızar Ayaz. Dökme. Dökme onları. İçeri götür.
hayır.
Onu içeri götürelim. Dökme.
Hayır.
Onu salona götürelim.
Hayır, evet. Bizim bir helikopterimiz var.
Var mı? Küçük helikopterimiz.
Evet bak.
Evet, sarı çocuklar.
Kırıldı.
Kırıldın mı?
Evet çok sıcaktı.
Hadi çocuklara bay bay yap anne.
Çocuğa bay bay görüşürüz.
Biz şimdi oyuncaklarla... Ay, oyuncakları döküyoruz ya. Döküldü yanlışlıkla.
Bay bay.
Bay bay kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.